Bugünkü videomuzda konuklarımız çıkacak. Ve ve abone olup like atmayı, bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Selamünaleyküm. Gelin. Hemen.
Beni tanıyorsunuz.
Sıkış. Ya Yusuf çıkmıyor. Allah.
Beni tanıyorsunuz arkadaşlar.
Sıkıştın mı? Merhaba. Evet bazı videolarımda evet bazı videolarımda çıkmıştın ama Yusuf çıkmadı.
Ben çıkmıştım. Yusuf ilk, ilk videoda çıkıyor.
Ha. Çünkü şey tatillerde gelebiliyorum bir tek.
İlk videom.
Evet tatillerinde.
Erva çıkmayacaksın Erva.
Her
Erva'cığım öbür bölümde çıkar. Erva.
Arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Burada duruyoruz. Belalı Tuğra, Belalı Umay, Bebek Umay. Herkes var burada.
Gel, geliyor, bir geliyorum geliyorum.
Arkadaşlar dışarıda bir video çekeceğiz.
Ben ben iki dakikaya geliyorum.
Tamam mı? Arkadaşlar başlattık videoyu.
Ben
Yaraladık nerede çekeceğiz diye orası daldı değil mi Yusuf?
bak de, yer değiştik.
Evet çok daldı orası. Ç- Değil mi Çağlar?
Ne şey o e, abrakadabra yaptı. Ben bir şöyle yaptım mı buraya geldik niyeyse.
Aynen.
Evet.
<laughs> Bak şimdi birazdan da ben şöyle yapacağım bakalım nereye gideceğiz.
Evet.
Yapayım mı?
Yap.
Yapıyorum. Avra kadavra.
Aha!
Arkadaşlar Yusuf kayboldu.
Çağlar. Çık. Ee sen çıkarttın Yusuf kayboldu değil mi?
Aynen.
Ne?
Yusuf yok. Ay, o ses nereden geldi? Evet. Hala geliyor.
Evet.
Bir dakika.
Adım Yusuf.
Bir...
Şahmet yanındayım görmüyor musun?
Neredesin ya?
Ne neredesin?
Ben şıklatayım gelsin bari. Ben şıklatayım.
Çağlar. Lan Çamat da gitti. Beraber kaldık.
Ay ben kaldım.
Aha. Ç- Çamat çıklattı kendisi gitti. Sen gelin.
Ama evet de şey o gitti.
He.
Ne yapalım o zaman?
<clears throat> Bilmem. O zaman ikimiz çekelim. Olur mu? Ne? Ne? Ki.
Hmm.
Çünkü baş, çünkü Çamat'ın çağıramayız. Ondan önce. Mama. Mama. Mama! Ne?
Tabii. Abrakadabra.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.